Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün ne yapacağız? Çok istenilenlerde bugün sadece koltuk temizliği var. Yani bu koltuk temizliğiyle ilgili videom var aslında. Günlük salon temizliğinde orada koltuk silmeyi göstermiştim. Benim sildiğim şey derileri de belli, koltukları da belli. Orada sadece parlatıcıyla yapıyorum. Evinde kedisi köpeği olanlar için de alternatif sunmuştum. Koltuklarda koku siniyor ya kedilerin, köpeklerin. Onun olmaması için yumuşatıcıyla parlatıcıyı karıştırıp fıs fıs bir şişenin içinde koltukların üzerine sıkıldığını ve hani sonrasında süpürülmesi gerektiğini söylemiştim. Hem tüylerin uçmaması için hem de koltuklara oturdukları zaman kokularının sinmemesi için geçerli. Şimdi bugün sadece şu arkamda görmüş olduğunuz üçlü koltuğumu sileceğim. Onu göstereceğim. Benim dediğim gibi yaptığım şey belli. Bulaşık makine parlatıcısının sıvısının su renginde olanla bütün koltuklarımı, bütün derilerimi, her şeyi silerim. Ama parlatıcının kokusunu sevmeyenler olduğu için sonrasında yumuşatıcı ve parlatıcı daha iyi etki ettiği için, yumuşatıcı tek başına da lekeleri çıkarttığı için o yüzden onu da duvar silmede falan koymuştum. Oradan bir yola çıkarak sonra koltukları o şekilde silmeye başladım. E bizim de sağ olsun şekerimiz var. Kokusu sinmiyor ama her ihtimale karşı kokularının değişmesi için o şekilde siliyorum. Bugün de yine öyle sileceğiz. Gerekli malzemeler: bulaşık makine parlatıcısının sıvısının su renginde olan. Bakın bunu sürekli söylüyorum. Bu şu an BİM'den. Sadece yüz birdeki sırı almayın. Kokusu çok kötü olduğu için onunla temizlik yapmayın. O koku inanılmaz berbat bir koku. Koltuklara siner, işte ne temizlik yapıyorsanız ona siner. O yüzden onun dışında Şok'ta, BİM'de, Migros'ta, yerel marketlerde sıvısı su renginde olan parlatıcıları aldığınız zaman, yani bakın dışı mavi, içinin su renginde olduğu hep belli oluyor. Döktüğüm zaman da hep gösteriyorum. Markası o yüzden hani fark etmez diyorum. Hangi markette bulursanız onu alabilirsiniz. İç sıvısı mavi olduğu zaman her tarafı masmavi yaparsınız. Bakın onun maviliği çıkmıyor. Sanıyorum bunu her parlatıcıyla olan temizliğimde söylüyorum. Hala da böyle mavi aldım, onu yaptım, mavi oldu. Bakın maviyle gerçekten temizlik yapılmaz. Hani ben şimdi de beyaz derileri sileceğim. Mavi koysam içine oraları açık mavi yapacak. Sonra onun maviliği çıkmıyor. Halıya direkt olarak parlatıcıyı döküp hani lekeleri çıkartıyorum. Ona gidip mavi sıvısı olanı. O çıkmıyor. Onu sonra çıkartmak için soruyorsunuz.
Ama her defasında söylediğim için vallahi billahi artık böyle videolarımda beni şey hani taklit edenler de var. Sürekli söylüyorum. Yorumlarda yazanlar da var. Sıvısı su renginde parlatıcı. Bu kadar bu olacak. <laughs> Yumuşatıcı fark etmiyor. Bu koltukları silmede de fark etmiyor. Çünkü içine su koyduğumuz için fark etmiyor. Normal hani içinde böyle sulandırılmış yumuşatıcı da olur. Konsantre yumuşatıcı da olur. Kokusunu sevdiğiniz, sizi rahatsız etmeyen bir yumuşatıcı da olur. Benim şu an elimde bu var. Çiçeğim. Onu da sağ olsun indirimde bulduğum için aldım. Yani en uygun buydu, artık ne yapayım? Yumoş falan oho uçmuş onun fiyatı. O yüzden bundan koyacağız. Ve ne gerekiyor biliyor musunuz? Tül parçası. Tülle temizlik yapın. Yatak silerken, koltuk silerken, halı silerken, duvar silerken nereyi böyle siliyorsanız silin. Bu tarz şeyleri tülle silin. Tül suyu tam içine çektirmeden üstten bütün lekeleri çıkartarak daha güzel temizlik yapmanızı sağlar. O yüzden ben bütün temizliklerimde farkındaysanız tülle yaparım. Bu tülleri de daha önce de söylemiştim. Tülcüler bu parçaları ne yapıyor? Çöpe atıyorlar. Bayağı büyük bir poşet tülüm var. Yani gerekiyor. Ne yapayım? Yani sürekli kullanıyorum. Bakın böyle iki tane tülümü almışım. Kap gerekiyor. Şimdi fısfıs şişenin içine koyup yaparsanız oluyor mu? Parlatıcıyı direkt fısfıs şişenin içine koyduğunuz zaman mesela sadece parlatıcıyla silecekseniz uçtuğu zaman çok rahatsız ediyor. Tülün üstüne döküp silebilirsiniz sadece derileri mesela. Sadece derileri ben parlatıcıyla silerim ama bugün bu etkileşimi hani daha iyi gösterebilmek için sizlere derileri de aynı şekilde sulandırılmış şekilde sileceğim. Hani o kolçak kısımları var ya, eşimde ve çocuklarda aşırı terleme problemi olduğunu <laughs> söylemiştim ya sizlere. Ondan dolayı oralar ne yapıyor? Kollarını koydukça kararıyor, işte bir şeyler oluyor, deriler, göstereceğim onları sizlere. Sonrasında yine göstereceğim. Şunları bir göstereyim. Koltuklarım, koltuklarımda leke yok. Yani en son işte bu kılıfları çıkartıp işkence çekip çıkartmıştım ya. <laughs> Sonra işkenceyle takmıştım onları. Ama bir daha çıkartmayacağımı, ben onları silerek temizlediğimi zaten söylemiştim. O yüzden leke yok, sadece sizlere göstermek için. Ama leke olmasa da durduğu yerde işte camlar açık tozlanıyor, ediyor. Deriler durduğu yerde sararıyor, ediyor, bir şeyler oluyor. Ondan dolayı ne yapıyor? Batabiliyor. E, çocuk varsa evde her şekilde leke oluyor. Şimdi benimkiler kahverengi. Açık renkli koltuklardan bahsedeceğim. Açık renkli koltuklarda mesela sildiniz, çok ıslak kaldı. Camı, kapıyı, pencereyi açın. Güneş olmayan bir yerde onları havalandırın. Güneş vurduğu zaman iç süngerler ne yapıyor? Güneşte hem böyle sertleşmesine sebep oluyor, hem de böyle serin olmayan bir yerde sildiğiniz zaman veyahut da işte camı kapıyı kapattınız, o şekilde sildiğiniz zaman açık renk koltuklarda sarılık oluşur. Onun oluşmaması için kesinlikle böyle güneş kısmından falan uzakta tutun. Böyle minderliyse, hani çıkıyorsa yine havadar bir yere alıp o şekilde kurutabilirsiniz. Ben mesela bırakıyorum camları, işte bu iki camı açıyorum.
Kolay bir şekilde havalanıyor çünkü içine suyu geçirmeden siliyorum. Yani o şekilde söyleyeyim. Parlatıcı, yumuşatıcı duruluyor muyum sonrasında ıslak bezle ya da sonrasında bir, bir şey yapılması gerekiyor mu? Hayır, yapılması gerekmiyor. Parlatıcı hiçbir şey yapmıyor. Onu tekrar tekrar söyleyeyim. Çünkü ben sürekli siliyorum. Yani bir şey olmuş olsa, yırtılma olsun, hani bir şey olsun, hiçbir şey yok. Parlatıcı üstünde kalsa da hiçbir sorun olmuyor. Sadece mavi olan parlatıcı yaptığınız zaman mühür mühür yapar, mavi yapar. Direkt lekeye dökerseniz masmavi yapar. Onlara da dikkat edersiniz. Silerken de aklıma gelirse eğer sorulanlardan onları da söyleyeceğim sizlere. İlk önce koltukların derilerini göstereyim. Ondan sonra da şunu hazırlayalım ölçülerle. Ondan sonra da başlayalım. Şöyle deri kısımlarını göstereceğim özellikle. Kollar terlediği zaman bakın böyle oluyor. Gördünüz mü? Oralar kararmış. Kapkara olmuş hatta. Koltuklarda dediğim gibi bir şey yok ama ben yine sileceğim. Çünkü dışarılarda toz toprak olduğu için koltuklar da tozlanıyor, ediyor. Ondan dolayı o toz kalksın, kokuları değişsin diye o şekilde yapacağım. Bu kısımda var mı bir şey? Yok. Diğer kısımda var. Böyle gördüğünüz gibi. Bakın şurada alt kısma boya gibi bir şey sürmüştüm ben. O sararıyor orada. Ondan dolayı orayı da sileceğim. Şurada gördüğünüz gibi. Derileri kesinlikle boyamayın. Sehpa boyamıştım ya ben. O oraları da hafif hafif yapmıştım. Bakayım hani dedim koltuklarda bir şey olacak mı? Oluyor. Kararıyor. Yapışkan oluyor. Bütün tozu toprağa topluyor. O şekilde oluyor. Bakın koltuklar böyle. Şimdi silelim bunları. Buna şimdi su koyacağım. Ne kadar su koyacağım biliyor musunuz? Yani yarısına kadar, şuraya kadar su koyacağım. Şimdi sizinle sadece bir koltuğu sileceğim için hani bu kadar. Normal mesela böyle çok koltuk silecekseniz suyu ara ara değiştirip o şekilde silin. Çünkü bir tanesinden atıyorum kir çıkıyorsa öteki kirli suyla diğer koltukları silmemeniz açısından o şekilde söylüyorum. Şimdi ben bir tane sileceğim için şu kadar soğuk su değil, ılık su koyacağım. Ilık, hatta biraz sıcak da olabilir. Yani nasıl diyeyim size, ılıktan biraz daha sıcak olsa daha iyi olur. Çünkü bütün işte o kiri, her şeyi daha güzel temizlersiniz. Buna su koyup hemen geliyorum. Ölçtüm koydum, iki litre su koydum. Bakın şurada gözüküyor. Şuradan şu kadar. Yani benim dediğim kadar oldu zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içine yumuşatıcı kapağını baz alıp yapabilirsiniz. Başka ölçü varsa o şekilde baz alabilirsiniz. Göz kararı koyabilirsiniz ama işte hani parlatıcı yoğunluk olmasın, koku çok olmasın diye. Şimdi bunun kapağı da küçük mü? Bunun kapağı da bu kadar. Bakayım, bir tane yumuşatıcı koyacağım. Şöyle dolu dolu suyun içine şöyle Hı, güzel güzel koku geliyor. Şimdi parlatıcı kokusunu dediğim gibi sevmiyorsanız bu şekilde karıştırın. Sadece parlatıcıyla silmek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Yani her ikisinin de tek tek etkisi var ama karıştırdığın zaman daha güzel etki ediyor. Bakın bundan da bir tane parlatıcı şunun içine koydum. Silerken biraz köpürecek şimdi tülle. Yumuşatıcı şu an parlatıcının kokusunu bastırdı. Öyle söyleyeyim. Çok şey yapmayacağım bakın. Hani böyle sıkacağım yapacağım. Çok böyle ıslanmasın koltuklar diye. Biraz köpürtüyorum. Gözüküyor muyum? Gözüküyorum. <laughs> Su da gözüküyor. Bakın biraz köpürttüm. İyice sıktım. Derileri silip kurulamak gerekiyor. Çünkü deriler ıslak kaldıkça camlardan daha çok böyle toz tutmasın diye. O yüzden en son derileri sileceğim. İlk önce koltukları sileceğim. O şekilde ilerleme yapabilirsiniz. Hiç leke kalmıyor, merak etmeyin. Çok yazan var. Kedim işte ya da köpeğim koltuğa idrarını yaptı, hani çişini yaptı diye. Benim kedi anestezi ameliyat olduktan sonra şurada yatarken yavrum kendinde olmadığı için farkında olmadan çişini yaptı. Ben bu şekilde sildim. Hiçbir koku, keskindir onların idrarları. Çok böyle keskin kokar. Sildikçe daha çok böyle koku çıkıyormuş gibi olur. Ben bu şekilde sildim. Hiç koku kalmadı. Siliyorsunuz. Onu ne yaptım? Gittim havadar bir yere koydum. Güneş olmayan bir kısma. Kuruttum bunu. Ondan sonra koku falan hiç kalmadı. Bu tamamen kokuyu alıyor. Çok ıslanmıyor. Onu da tekrar tekrar söyleyeyim. Çok ıslanmıyor. Çok rahatsız edici, yumuşatıcı kokusu geliyor ama hayır, gelmiyor. Ben böyle anlatıp yapıyorum ama çünkü sorulanlara göre yapıyorum. Hani çok konuşuyorsun, işini yap diyenler oluyor da <laughs> bunu da her defasında söylüyorum ya. Ya konuşmadan nasıl anlatacağım sizlere? Yorumlarda herkese yetişemiyorum. Videoyu açıyorum gene aynı şey soruluyor, olmuyor. Ne yapayım? Ben de böyle çareyi buldum. İlk önce koltukları süpürüp o şekilde silin. Bunları alıyorum. Arka derileri sileceğim ya. Derileri komple sileceğim. Benim de sağ olsun yanı sağ solu her tarafı deri.
Bakın su çok kirlenmedi. Yine kirlilik var ama çok aşırı kirli değil. Şimdi derilerde daha çok kirlenecek. Tülüm zaten temiz. Şunları şu tarafa alacağım. Çok ıslanmadı. Hafif nemli. Şimdi derileri siliyorum. Deriler ah deriler. Kuru bir bez alacağım. Sildikten sonra kurulamak için. Kuru bezimi de aldım. Şimdi derilerde hani nemli bezle tekrar silip tekrar kurulama yapabilirsiniz. Yani üşenmiyorsanız yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi derilere hiçbir şey yapmıyor. Sadece direkt parlatıcıyla siliyorum çünkü ben oraları. Hiçbir şey yapmaz. Anında çıkartıyor zaten bütün lekeleri. Burayı temizledim. O çabuk temizleniyor gerçi. Şimdi sadece kuruluyorum. Toz yapışmasın diye. Diğer tarafları da sileyim, altları da sileyim. Tülle çok kolay siliniyor bu arada. Lekeleri hemen çıkartıyor ya. Tamamdır. Sildim. Koltuklarda, <laughs> derilerde ne leke kaldı ne bir şey kaldı. Bakın suya. Şu şekilde. Bütün sarılık, bütün karalık bunun içinde kaldı. Tülle hemen aldık onu. Havalanmasını beklememe gerek yok. Koltuklara zaten kuruyunca da bir şey olmuyor. Bunları koymayacağım. Bakayım şu. Yok ya, çok ıslaklık yok. Yani nasıl yapacağım biliyor musunuz? Şunlarla şunları ayrı yerde tutacağım. Eğer bütünse zaten ayrı tutmanıza gerek yok. Hepsi bir yerde kuruyabilir. Çünkü bunların altlarını da sildim ya şuraları. Ondan dolayı ıslaklık var. Bunları farklı yere koyup bu da böyle havalanır. Mis gibi olur. Bakın bunun öncesini yanına koyacağım. Sadece çok hafif sağ üstten tülle yaptım. Parlatıcı ile yumuşatıcı deride olan bütün lekeleri hemen böyle çıkartır. Böyle görebilirsiniz. Şunlara bakabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Çok hafif nemlilik var. Buraları da temizledim. Zaten deriler hemen dediğim gibi beyazlıyor. Alt kısımları bu şekilde. Şu kısımda olan karalık gitti. Mis gibi kokuyor şu an. Hiç parlatıcı kokusu yok. Sadece yumuşatıcı kokusu. Böyle havalandıktan sonra Rahatlıkla oturabilirsiniz. Hiç tene de bir şey yapmıyor. Merak etmeyin. Onlardan zaten hep bahsediyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Yapsa benim çocuklara yapar. Çünkü benim çocukların tenleri çok hassas ama hiçbir şey olmuyor. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi koltuklarımı bu şekilde siliyorum. Normalde size anlatıp yaptığım için çok uzunmuş gibi geliyor. Ama benim bütün koltukları silmem on dakikamı alıyor. Yani derilerle beraber koltukları siliyorum. Taş çatlasın on beş dakika olsun. on beş dakikada bütün koltuklarımı silerim, derilerimi parlatırım. O şekilde rahat ederim. Bana soruldu, ben yine benim yaptığım şekilde sizlere gösterdim. Uygun buluyorsanız yapın, uygun bulmuyorsanız yapmayın. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.